Beyin dalgaları. EEG kısaltmasıyla bilinen elektroensefalogram, nöron faaliyetleri sonucunda ortaya çıkan genel elektriksel etkinliğe kulak misafiri olmak için kullanılan bir yöntemdir. Bu yöntem, başın yüzeyine yerleştirilen elektrotların beyin dalgalarını algılamasına dayanır. Beyin dalgaları terimi ise incelikli nöral etkinliklerle üretilen elektrik sinyallerinin ortalamaya dökülmüş durumunu ifade eden genel bir kavramdır. Alman fizyolog ve psikiyatrist Hans Berger, insana ait ilk EEG kaydını 1924'te almış, 1930'lar ve 1940'ların araştırmacıları ise birbirinden farklı birkaç beyin dalgası tipi belirlemişlerdir. Bunlara örnek olarak delta dalgaları 4 Hz'lik frekansı altında uyku sırasında ortaya çıkar. Teta dalgaları 4-7 Hz arasında uyku, derin dinleme ve görselleştirme ile ilgilidir. Alfa dalgaları 8-13 Hz arasında rahat ve sakinken beliren dalgalardır. Beta dalgaları 13-38 Hz arasında etkin biçimde düşünürken ve problem çözerken görülür. O zamandan bu yana önemli başka beyin dalgası aralıkları da ortaya çıkmıştır. Bunlardan gama dalgaları 39-100 Hz arası akıl yürütme ve planlama gibi yoğunlaşmış zihinsel etkinliklerle ilgilidir. Genel beyin etkinliğimiz bütün bu farklı frekansların bir karışımıyla temsil edilir. Ancak yapmakta olduğumuz şeye bağlı olarak bunlardan bir kısmı diğerlerinden daha fazla sergilenecektir.